Evet, bu dersimizde fiilimsileri pratik bir şekilde tekrar ettikten sonra bazı soruları çözerek konuyu pekiştirmek istiyoruz. Hadi hep beraber başlayalım. Arkadaşlar, fiilimsinin tanımına baktığımız zaman fiillerin anlamlarını etkileyen ekler olarak değerlendiriyoruz. Nedir o? Bir takım eklerimiz var. Biz bu ekleri fiillere getiriyoruz ve isim elde ediyoruz. Yine aynı şekilde fiillere eklerimizi getirip sıfat elde ediyoruz. Yine zarf elde ediyoruz. Kaynaklarda bazen ikinci adlarını sorabiliyorlar. Tabloda gördüğünüz adları da bilirsiniz. Faydası olacağını düşünüyorum. Üçe ayrılıyor. İsim fiillerle başlayalım. İsim fiillerin ekleri mak, mek, ma, me, ış, iş, uş, üş. Bu ekleri alıyor ve cümlede yan cümlecik pozisyonuna geliyor. Mutlaka elinizdeki kelimenin kökünün ya da gövdesinin, yani yapım eki almış kısmının fiil olması gerekiyor. Bu önemli bir durum. Ardından mekmak eki almış. Bakın burada çalışmak artık nedir? Bir isim fiildir. Yani çalış fiilinin ismi çalışmaktır. Başka çalışma olabilir mi? Olabilir. Iş, iş, uş, üş ekini alan fiiller var mıdır? Vardır tabii ki. Bakın hemen alttaki örneği görelim. Tutmak fiilinden tutuş yapmışız. Burada dikkatinizi çekmek istediğimiz nokta şu. Mekmak eki buradaki gibi yazıya geçtiği andan itibaren bir fiil olmaz. Hani sizler şu ana kadar şunu öğrendiniz. Mekmak ekini almışsa bir sözcük fiildir diye. Burada mekmak eki fiil ek almış. Fiil mi? Hayır değil. Yazıya geçmiş. Bakın bu yazıda. Sözel olarak ifade ettiğinizde mesela çalış kelimesi fiil midir? Evet, çalış kelimesine ben sözel olarak aklımdan mekmak eki ekleyebiliyorum. Çalışmak doğru. O bir fiildir. Fakat çalışmak kelimesi bir fiil değildir. Çünkü bakın burada mekmak eki var. Artık bunun üzerine ikinci bir mekmak eki ekleyemezsin. O yüzden bu bir isim fiildir. Kafanızda şöyle kalabilir. Eğer bir mekmak eki karşınızdaysa, yazıya geçmişse %100 bir isim fiildir, fiilimsidir. Unutmuyorsunuz. Devam edelim. Şifremiz mayışmak. Tekrar ettik. Bu mma olabilir. Iş, iş, uş, üş olabilir. Mekmak olabilir. Ama biz aklımızda tutmak için şifremizi mayışmak olarak kaydedeceğiz. Devam ediyorum. İki tane uyarımız var isim fiillerle ilgili. Birincisi kalıcı adla olan uyarımız. Şimdi çocuklar, Türkçe'de şöyle bir şey var. Kelimenin kendisinde zaten demin bahsettiğimiz o ma, ış ve mak ekleri var. Kelimenin kendisi bunlara sahip. Öyle olduğu için de kalkıp bu ekleri fiilimsi olarak değerlendirmiyoruz. Tamam mı? Bunlar isim fiil ekleriyle yapılmışlar ama zamanla fiilimsi özelliklerini kaybetmişler ve kalıplaşmışlar. Mesela dondurma örneğini düşünün.
Dondurma kelimesindeki ma eki zaten kelimenin kendisinde var. Bakın hemen örneklerimizle değerlendirelim. Anneannemin biber dolması çok beğenilirdi. Şimdi dolma kelimesi bir yemek adıdır. Ve yemeğin içinde o dolma kelimesinde zaten ma eki vardır. Yani biz ek olarak bunu getirmemişiz. Dolma dediğimizde kafamızdaki oluşan resim bir yemektir. Ve kesinlikle kalıplaşmış bir addır ya da diğer adıyla kalıcı bir ad. Şehrimizde bir dokuma fabrikası açıldı dediğimizde yine aynı şekilde dokuma dediğimizde yine bu bir kalıcı ad olarak değerlendiriliyor. Aynı şekilde ekmek dediğimizde kafamızda oluşan resim ortadadır. Fırından alınan ekmekleri düşünün. Buradaki mek eki kesinlikle bir isim fiil eki değildir. Buradan ne anlıyorsunuz? Asla ve asla. Sadece şuradaki kırmızıyla yazılmış ya da altı çizilmiş sözcükleri değerlendirip karara varmıyorsunuz. Mutlaka cümlenin tamamını okuyacaksınız. Bunu yapmak zorundasınız. Yapmazsanız yanlış yapma ihtimaliniz çok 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 artar. İkinci uyarımız, önemli bir diğer uyarı. O uyarı da şu. Olumsuzluk eki olan mma var değil mi? Mesela bizim olumsuzluk ekimiz vardır. Fiilleri olumsuz yapar. Gel, gelme, oku, okuma, iç, içme, yaz, yazma. Bunlar olumsuzluk eki olarak bilinir. Bir de bizim isim fiil eki olan mma ekimiz var. Bunları birbirine karıştırmayacağız. Nasıl yapacağız? Gelin örneklerde değerlendirelim. Anıları yazma işini kolay sanırdım. Şimdi buradaki yazmada herhangi bir olumsuzluk anlamının olmadığına dikkat etmelisiniz. Olumsuzluk anlamı yoksa o zaman ben bu ma ekine isim fiil tabii ki derim. Bu isim fiildir. Fakat hemen alttaki örneğe bir bakalım. Annem evin duvarlarına yazı yazma dedi. Yani bu işi yapma dedi. Bakın bu kesinlikle bir isim fiil değildir. Çünkü bu ma nedir? Bir olumsuzluk ekidir. Yine tekrar ediyorum, cümlenin tamamını okumak zorundasınız. Sıfat fiillere geçelim. Burada gördüğünüz ekler tamamının hangi ünlülerle olabileceğini gösterdiği için birçok ek görüyorsunuz ama toplamda aslında 7 tane sıfat fiil ekimiz var ve biz bunları birazdan şifresini göreceğiz beraber. Mutlaka bunların sıfat yapması gerekiyor. Nasıl ki isim fiiller fiilleri isim haline getiriyordu. Sıfat fiillerde de fiillerin sıfat görevinde kullanıldığına şahit oluyoruz. Şifremizi görüyoruz. An, ası, mez, ar, dik, ecekmiş. 7 tane anası mezar dikecekmiş. Şifrenin komik olması ya da ilginç olması bizi hiç ilgilendirmiyor. Yeter ki aklımızda tutalım. Burada dikkat etmeniz gereken şey ne? Mutlaka sıfat yapması gerekiyor. Bakın, ağlayan bebeği kimse susturamadı.
Ağlayan bebeği kısmına dikkatinizi çekerim. Sıfat nedir? Diğer adı ön addı, hatırlayın. 6. sınıf konusu. İsimlerin önüne gelerek onları niteleyen ya da belirten sözcüklere bir sıfat diyorduk. Bakın bebek kelimesi bir isim midir? İsimdir. Bebekmek diyemem, isim. Peki nasıl bebek diye soruyorum. Nasıl bebek? Hangi bebek? Ağlayan bebek. Bakın cevap verdi. Demek ki ağlayan kelimesi bir sıfattır. Ayrıca sıfattır ve eki var. Çünkü an ekini almış. Yani şuradaki an eki görüyorsunuz. Bir sıfat fiil ekidir. İşte zaten onu sıfat fiil yapan bu an ekidir. Fiile geldiğine de dikkat edin lütfen. Ağlamak fiiline geliyor. Tüm fiilimsiler bu şekilde oluşuyordu, unutmuyorsunuz. Devam edelim. Yırtılmış kağıt. Hemen ismimi buluyorum. Kağıt isim. Nasıl kağıt? Yırtılmış kağıt. Çok güzel. Mış ekini aldı. Bakın sıfat fiil yaptı. Devam ediyorum. Kalabalıkta tanıdık birkaç yüz aradı. Nasıl yüz? Tanıdık birkaç yüz. Bakın dık eki yine ne yaptı? Sıfat pozisyonuna geldi. Sıfatı bilmek lazım tabii ki. İsimlerin önüne gelen sözcükler sıfat pozisyonuna sürükler onu. Mesela kırmızı kalem örneğini düşünün. Kalem. Kalem bir isim midir? İsimdir. Soruyorum nasıl bir kalem? Kırmızı kalem. Kırmızı kelimesi kalemin bir niteliğini yani bir rengini belirtmez mi? Belirtir. O zaman kırmızı kelimesi bir sıfattır. Kırmızı kelimesi bir sıfattır. Sadece sıfattır. Sıfat fiil değildir. Sıfat fiil olması için ne gerekir? Demin bahsettiğimiz 7 tane ekten birini almış olması gerekiyor. Burada olduğu gibi. Anası mezar dikecekmiş. Uyarılarımızdan birincisine bakalım. Önemli bir uyarı, aman dikkat. Yıldızlıyorum. Sizler de dikkat edin. Bazı sıfat fiil ekleriyle bazı kip ekleri benzerlik gösteriyor. Çocuklar hatırlarsanız eş sesli sözcükler vardır değil mi? Mesela yüz sözcüğünü düşünün. İnsanın yüzü, sayı olarak yüz, denizde yüzmek veya bir kasabın hayvanın derisini yüzmesi şeklinde değişik değişik anlamlara gelen yüz kelimesi vardır. Biz bunları birbirinin yerine nasıl kullanamıyorsak, sıfat fiil ekleri olan şu aşağıdaki eklerle kip ekleri olan benzerlerini birbirlerinin yerine kullanamayız. Burada dikkat etmemiz gereken nokta şu eklerin, bu 5 ekin ne yapması gerekiyor? Mutlaka sıfat yapması gerekiyor. Eğer sıfat yapmayıp bir zaman anlamı içeriyorsa, haber kipleri çünkü bunların hepsi zaman anlamı taşıyorlarsa o zaman kip eki olur. Hadi gelin örneklerde bir görelim. Şimdi diyor ki tutmaz dizlerim birden düzeldi. Tutmaz diz. Diz bir isimdir. Nasıl dizler? Tutmaz dizler. Bakın sıfat oldu. Mezmaz eki var mı? Var. Al sana sıfat fiil. Ama alttaki örneğe bakalım. Dedemin dizleri tutmaz. Bak şimdi.
Tutmaz diyor değil mi? Bu nedir? Herhangi bir ismi etkilemiş mi kendisinden sonra? Bakın cümle bitmiş zaten. Mümkün değil. Bu maz eki geniş zamanın olumsuzluk ekidir. Sıfat olması mümkün değildir. Onun için bu bir kip ekidir. Yani fiilimsi değildir. Çarpıyı koyabilirim. Üsttekine bir tik attım. Alttaki çarpı. Devam ediyorum. Koşar adımlarla yanıma geldi. Nasıl adımlar çocuklar? Adım isim. Nasıl adım? Koşar adım. Ar ekini almış. Al sana bir sıfat fiil. Fakat alttaki örneğe bakalım. Her sabah mutlaka koşar. Kim koşar çocuklar? O, değil mi? O. Peki o nedir? O bir kişi eki değil midir? Evet, şimdi güzel bir bilgi geliyor size. Bunu lütfen unutmayın ki bu bilgiyi bilirseniz, hakim olursanız zaten bu eklerin, bu uyarıyı %100 yaparsınız. Fiilimsiler asla kişi eki almaz. Kip ve kişi eki almaz. Şimdi ben bu cümlede kişi eki olup olmadığını nasıl anlıyorum? Her sabah mutlaka koşar. Kim koşar? Zaten cümle bana cevabı verecek. O. O nedir? Kişi ekidir. Üçüncü tekil kişi ekidir. Geçen sene 7. sınıfta öğrenmiş olmalısınız. Kişi eki aldığına göre bu bir fiilimsi olma ihtimali zaten ortadan kalkıyor. Bakın yukarıdakinde öyle bir anlam yok. Bunlarda öyle bir anlam yok. Ama şu ikisinde o anlamlar var. Kişi eki varsa demek ki çekimli fiildir. Çekimli fiilse de zaten fiilimsiyle alakası yok demektir. Gelecek yıl şampiyonuz. Hangi yıl? Bakın isme sordum. Hangi yıl? Gelecek yıl. Ecek ne oldu? Sıfat fiil. Seneye bize gelecek diyor. Kim gelecek seneye size? O. Yine o oldu. Yine üçüncü tekil kişi. Kişi eki değil mi bu? Demek ki kişi eki almış. Ecek o zaman kip ekidir. O zaman fiilimsi değildir. Yırtılmış pantolon. Nasıl pantolon? İsme soruyorum. Hangi pantolon? Yırtılmış pantolon. Bakın yine sıfat fiilmiş. Gördünüz mü? Devam ediyorum. En sevdiği pantolonu yırtılmış. Yırtılan nedir? En sevdiği pantolonu. Şimdi bakın buradaki mış ekinin herhangi bir ismi etkilemiyor. Bir kişi eki, üçüncü tekil kişi olduğunu düşünelim. Yırtılan nedir? En sevdiği pantolonu. Gördüğünüz gibi burada yine kip ve kişi eki var ve doğal olarak çekimli bir fiildir. Çekimli bir fiil olduğu için de bu alttaki iki örnek, yani şu ve bu kesinlikle fiilimsi değil. İkinci uyarımıza bakalım. Buradan da soru geliyor. Adlaşmış sıfat fiil. Adlaşmış sıfat fiil örneğine şuradan bakalım. Çok okuyan mı bilir, çok gezen mi? Çocuklar şuradaki an ekine dikkat edin lütfen. En ekine dikkat edin. Bunlar bizim sıfat fiil eklerimiz değil mi? Kesinlikle öyleler. Şimdi çok okuyan derken ben kimi kastediyorum?
İnsanları kastetmiyor muyum? Mesela çok okuyan insanlar mı, insan mı bilir, çok gezen insan mı? Veya çok okuyan kişi mi bilir, çok gezen kişi mi? Yani kişi ya da insan ya da ne derseniz deyin. Oraya herhangi bir isim geliyor ama o ismi ne yapmışız biz? Okla aşağı düşürmüşüz. Yok yani öyle bir isim yok. İsmi söylememişiz, düşürmüşüz. Sadece ek fiil, adlaşmış sıfat yapısına gelen an ekini görüyoruz ve doğal olarak da sıfat fiil pozisyonuna geliyor. Zaten sıfat fiil ve isim düştüğü için adlaşmış sıfat fiil oluyor. Aynı şekilde aşağıdaki örneğe bakalım. Kaybettiklerine üzülmüyor musun? Diyelim ki arkadaşlarını kaybetmiş. Aslında bu cümle şöyle olabilir mi? Kaybettiğin arkadaşlarına. Hangi arkadaşların? Kaybettiğin arkadaşların. Buradaki tik eki bakın. Dık dik duk dük. Burada tike dönüşmüş sertleşme nedeniyle. Dışarıda bağıran sen miydin? Dışarıda bağıran kişi dememiş de bağıran sen miydin demiş. Kişi ismini söylememiş. İsim düşmüş. Geriye kalan kısma biz ne diyoruz? Adlaşmış sıfat fiil diyoruz. Bu da soru getiriyor. Hatta şöyle sorular gelebilir. Aşağıdaki cümlelerden hangisinde adlaşmış sıfat fiil vardır diyebilir veya sıfat fiil farklı bir görevdedir ya da farklı bir şekilde oluşmuştur diye sorabilir. Zarf fiile bakalım. Öğrencilerin en çok kafasını karıştıran bölüm burası. Çünkü ekleri karışık oluyor. İnternette çok değişik sayfalarda farklı farklı şifreler görebilirsiniz. Şuradaki ekleri görüyorsunuz. Biz genellikle şimdi göreceğiniz şifreyi kullanıyoruz. Şöyle diyelim. Erek diye bir çocuk olsun. İp, ince, eli. Şunun ken eki olduğunu hatırlatmak istiyorum. Ben oraya kan diye yazdım. Cümleyi mantıklı kılmak için. Kan diye bir ek yok. Ken. Kan, a, dıkça, dığında, meden. Medeni olur dedik. İyi olur. Şifreye dahil değil. Altını çizdiklerim eklerimiz. Erek, ip, ince, eli, ken, a, dıkça, dığında, meden. Ayrıca şunlar da diğer fiilimsi eklerimiz. Zarf fiil eklerimiz. Esiye, meksizin, a, a, r, m, c'sine. Şimdi bunları alıp kuru kuru ezberlemeye gerek yok. Fakat şu benim şu bölümü ve bunları not alırsanız sizin için iyi olur. Özellikle şu üstteki bölümü. Diğerini de zaten örnekler üzerinden açıklayacağız. Hiç de zor olmadığını göreceksiniz. Şimdi zarfın tanımına baktığımızda özellikle fiillerin anlamını etkileyen sözcükler olarak değerlendireceğiz. Sadece fiillerin değil tabii ama biz öyle bilirsek yeterli bizim için. Yatarken ışıkları söndürmeyi unutma. Şimdi fiillerin anlamını etkiliyor değil mi? Neyi unutmuyoruz biz? Işıkları söndürmeyi. Peki ışıkları söndürmeyi ne zaman unutmuyoruz? Yatarken.
Unutmak bir fiil mi? Fiil. Fiile sorduğum sorular bana neyi verecek arkadaşlar? Zarfı verecek. Zarfı verdi mi? Verdi. Ken eki var mı? Var. Al sana zarf fiil. Nasıl sıfat ve isim arasında ilişki vardı? Fiille de zarf arasında aynı ilişki var. Sen gidince hiçbir şeyin tadı kalmamıştı. Hiçbir şeyin tadı ne zaman kalmamış çocuklar? Bakın burada fiilimiz var, kalmak. Ne zaman kalmamış? Sen gidince, bakın, al sana zarf fiil. Devam edelim. Olanları duyunca birden gözleri doldu. Gözleri ne zaman dolmuş? Olanları duyunca. Bakın gördünüz mü? Fiilin anlamını çeşitli yönlerden etkilemiş. Biz bunlara da zarf fiil diyoruz. Örneklere devam edelim. AA demiştik aşağıdaki şifre dışında kalan eklerden. Koşa koşa yanına gitti. Gitti fiil. Yanına nasıl gitmiş çocuklar? Koşa koşa. Bakın A, A. Soruları güle oynaya çözdü. Nasıl çözmüş soruları? Yine çözdü fiiline soruyorum. Güle oynaya. Bakın isme sormuyorum. Fiile soruyorum ki bana zarfı versin bunlar. Zarf fiil. Bakın burada dikkatinizi çekti mi? A, A burada E, A olmuş. Olabilir. Bir sakıncası yok. Gelir gelmez yatağa uzandı. Yatağa ne zaman uzanmış? Yine fiil olduğunu görüyorum. Ne zaman uzandı? Gelir gelmez. Bakın R, M, S. Al sana bir zarf fiil daha. Gördüğünüz gibi zarf fiil bu şekilde değerlendiriliyor. Ayrıca dikkat etmenizi istediğim bir şey var ki burası çok önemli. Zaman ve durum anlamı katıyor. Önceki sayfaya bir geri dönelim. Bakın ben bunlara hangi soruları sordum? Nasıl gitti? Koşa koşa. Sorum ne? Dikkat et. Nasıl? Gelir gelmez yatağa uzandı. Sorum ne? Ne zaman yatağa uzandı? Gelir gelmez. Gördünüz mü? Ya ne zaman ya nasıl sorusunu soruyorum. Peki bu sayfada neye dikkat edeceğiz? Bu sayfada dikkat etmenizi istediğim şey aslında çok önemli. Çünkü öğrencilerimiz dikkat etmeden şuna bakıyor. Nefes almaksızın yüzüyordu. Şuradaki mak ekini görüyor ve diyor ki hocam bu bir isim fiildir diyor. Ama yanlış yapıyor. Niye? Çünkü nefes almaksızın yüzüyordu. Yüzüyordu bir fiil değil mi? Fiil. Peki nasıl yüzüyordu sorusunu sordum. Nefes almaksızın. Nasıl sorusunu fiile sorunca bana zarfı vermeyecek miydi? Zarfı verecek. O zaman bu zarf fiil olacak. Çünkü bu mak eki değil, meksizin eki. Aynı şekilde konuşmadan duramıyordu. Gidip ma ekini yazıp isim fiil demeyeceksiniz. Duramıyordu. Fiil. Nasıl duramıyordu? Konuşmadan. Fiile sorulan nasıl sorusu bana zarfı vermiyor mu? Veriyor. O zaman bu da ne olacak? Ma değil, madan eki, yani zarf fiil eki olarak karşımıza çıkacak.
Devam. Şimdi önemli bir durumdan yine bahsedeceğiz. Bunu dersin başında söylemiştim. Bir kere de dersin sonunda söylemek, hatırlatmak istiyorum. Arkadaşlar asla unutmayın, fiilimsi ekleri mutlaka fiil kök ve gövdelerine gelir. Birçok öğrenci bunun çok kolay olduğunu biliyor ama sınav anı psikolojisiyle ne yazık ki atlayabiliyor. Gelin bakın şu örneğe. Otobüsteyken her zaman uyuyakalırım. Hemen öğrenci şu keni görüyor ve diyor ki hocam zarf fiil diyor. Tabii ki yanlış yapıyor. Niye? Çünkü otobüs kelimesi isim, alakası yok. Bunu zaten fiilimsi olarak değerlendiremezsin. Mutlaka fiil kök ve gövdelerine gelmek zorunda. Bu önemli uyarıyı bir kere daha hatırlattık ve şimdi gelin biraz uygulamalarla soruları çözmeye başlayalım. Şöyle diyor ki bu parçadaki altı çizili sözcüklerden hangisi fiilimsi değildir? Diyor ki çocuk sessizce geri döndü. O ana kadar balonlardan ayırmadığı gözleri dolu dolu olmuş. Ayırmadığı göz. Nasıl göz? İsme sordum. İsme sorduysam bana neyi verecekti demin? Evet, sıfatı verecekti. Peki burada sıfat fiil yok mu? Var. Bakın şu. Dık eki. Burada d olmuş. Niye? Çünkü şu ı sesi k'yi yumuşatmış. Ses olayı olabilir demiştik. SF bakın sıfat fiil. Yürümeye diyor. M eki neydi? Olumsuz olabilirdi. Bakalım olumsuzluk anlamı var mı? Yürümeye bile mecali kalmamıştı. Hayır, herhangi bir olumsuzluk anlamı yok. O zaman gönül rahatlığıyla isim fiil diyebilirim. Birkaç adım attıktan sonra elinde olmadan onlara baktığında gördüklerine inanamadı. Gördüklerine ne zaman inanamamış? İnanmak fiil. Fiile sordum, soru bana neyi veriyordu? Zarfı veriyordu. Bakın dıdığında diyinde eki. Kanadıkça kanadığında demiştim, hatırlayın şifrede. Bu da bir zarf fiildir. Sorumuzun cevabı ne oldu? Denizli oldu. Gelin Denizli'ye bir daha bakalım. Balonlar her nasılsa adamın elinden kurtulmuş. Şimdi muş eki benim kafamı karıştırabilir. Kalkıp buna sıfat fiil diyebilirim belki ama niye dememem gerektiğine bakalım. Kurtulanlar nedir arkadaşlar? Balonlar. Balonlar nedir? Burada özne pozisyonundadır. Cümlenin ögeleri konusunda bunu ayrıntılı işleyeceğiz ama burada işin kurtulanlar o olduğuna göre demek ki üçüncü tekil kişi olarak değerlendireceğiz. Yani bir kişi eki, o zaman bu kip ekidir. Yani bir çekimli fiildir diyeceğiz. Cevabı Denizli olarak işaretleyeceğiz. Bu dizelerdeki fiilimsinin Türkçe özdeşi aşağıdakilerden hangisinde vardır diyor. Faruk Nafiz Çamlıbel'in bir kömür dumanıyla tütsülendi akşamlar, gurbete düşmüşlerin başına çöktü damlar. Şimdi burayı değerlendirdiğimiz zaman şu bölüme dikkat etmenizi istiyorum. Düşmüşler. Düşmüşlerdeki müş eki bizim hangi ekimizdi?
Evet, sıfat fiildi. Peki gurbete düşmüşler derken ben kimi kastediyorum? Gurbete düşmüş insanları, gurbete düşmüş kişileri kastediyorum. Peki insan ya da kişi ismini yazmış mıyım? Hayır, yazmamışım, düşürmüşüm. Bunlara biz ne diyorduk? Adlaşmış sıfat fiil. Şimdi bakalım. Adlaşmış sıfat fiil de olabilir. Doğrudan fiilimsi sıfat fiil de olabilir. Ona da bakacağız. Caddeden sokaklara doğru sesler elendi. Pencereler kapandı, kapılar sürmelendi. Burada herhangi bir sıfat fiil yok. Mezarda ölü gibi yalnız kaldım odamda. Yanan alnım duvarda, sönen gözlerim camda. Bakın şurada bir anekim var. Şurada bir enekim var. Yanan alın, sönen göz. Bunlar sıfat fiil mi? Sıfat fiil. Burada sıfat fiilimiz var. Türcü özdeşini soruyor. Burada da sıfat fiil var. Sadece adlaşmış. Bunu bir kenara koyalım. Eğer adlaşmış sıfat fiil yoksa cevabımız Bursa olacak. Son yolcunun gömüldü yolda son adımları. Bekçi sert bir vuruşla kırdı kaldırımları. Bakın burada herhangi bir sıfat fiil yok. Sadece şurada vuruşta isim fiil var. İşimize yaramaz. Yuvamı çiçekledim sen bir meleksin diye. Yollarını bekledim görüneceksin diye. Gördüğünüz gibi herhangi bir sıfat fiil yok. O zaman B şıkkındaki şu işaretlediklerimizin sıfat fiil olarak değerlendirilip işaretlenmesini sağlayabiliriz. Devam. Hangisi fiilimsidir? Son günüm yaklaştı görünesiye. Kalmadı. Kaldı. Kalmadı. Olumsuzluk. Fiilimsi değil bu. İleri. İleri kelimesi zaten fiil değil. Geç. Görmeden ölürsem diye. Görmeden. Hemen şu medeni göreceksiniz. O görmeden diyor ama siz görün. Çok güzel bir zarf fiil bu. 3 numarayı hemen şak diye işaretledim. Ölürsem de herhangi bir fiilimsi zaten söz konusu değil. Devam edelim. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde farklı türde bir fiilimsi kullanılmıştır? Evet, bu tip sorular gelebilir. Şöyle bakalım. Elektrikler gitmeden gerekli kontrolleri yapmalısınız. Soralım. Yapmalısınız. Ne zaman gerekli kontrolleri yapmalısınız? Yapmalısınız fiil. Bak fiile sordum soruyu. Bana neyi verecekti? Evet, çok güzel, zarfı verecek. Elektrikler gitmeden. Meden madanı görün. Köye gelen postacı elindeki mektupları muhtara bıraktı. Köye gelen postacı. Postacı isim. Hangi postacı? Köye gelen en. Bakın anası mezar dikecekteki aneki. Al sana bir sıfat fiil. Buralar oksijen bolluğundan dolayı yaşanası yerlerdi. Yerler. Nasıl yerler? Yaşanası, anası, esi ası, al sana sıfat fiil. Cevabımız çıktı ama D şıkkına da bakalım. Yapılmış tüm resimlerde memleketin izleri vardı.
Tüm resimler, resim isim mi? İsim. Nasıl resimler, hangi resimler? Yapılmış tüm resimler. Mış ne oldu arkadaşlar? Yine sıfat fiil. 3 tane sıfat fiilimiz, bir tane şuradaki zarf fiilimiz var. Cevabımız zarf fiil nedeniyle Adana oldu. Bakın gördüğünüz mü? Aslında çok farklı bir şey yapmadım. Sıfat fiil için isme soru soruyorum. Zarf fiil için fiile soru soruyorum. Tabii ki eklerini bilmeniz işinizi biraz daha kolaylaştıracaktır. Parçada kaç fiilimsi var? Hemen sayalım. Otçul hayvanlar olan sıfat fiil değil mi? Gergedanlar. Nasıl gergedan? Otçul hayvanlar olan gergedan. SF1. Genellikle tek başlarına veya aile grupları halinde geniş otlaklarda yaşarlar. Devam ediyorum. Yalnız Sumatra gergedanı sık ormanlarda yaşar. Görme duyuları zayıftır. Koku alma ve işitme duyuları çok gelişmiştir. Görme duyusu, koku alma, devam edelim, zayıftır. İşitme duyuları çok gelişmiştir. Bakın M, M, M şeklinde ne yaptık? Tamamını fiilimsi değerlendirmesi olarak gördük ve 2, 4, 4 olarak işaretledik. Devam edelim. Evet, şimdi gelin Milli Eğitim Bakanlığı genellikle sorularında böyle Faruk Nafiz'in şiirlerinden yola çıkıyor. Biz de gelin bu şiiri beraber inceleyelim. Neler var, neler yok, hangi fiilimsiler var, bunları bir değerlendirelim istedim sizinle. Gidiyorum gurbeti gönlümde duya duya diye başlayan bir Faruk Nafiz Çamlıbel şiiri. Şimdi hemen bu bölümde bir zarf fiili hemen yakalamanız lazım. Duya duya'daki AA nedir? Bir zarf fiili. Ulu Kışla yolundan Orta Anadolu'ya. İlk sevgiliye benzeyen ilk acı, ilk ayrılık. Yüreğimin, burada ne oldu? Sıfat fiil oldu değil mi? Benzeyen ilk acı. Yüreğimin yaktığı ateş. Nasıl ateş? Hangi ateş? Dık dik eki. Bak burada t olmuş. Bunu sakın ha zarf fiil olarak düşünmeyin. Hemen bunun bir isim olduğunu değerlendirin. İsme sorulan sorular bize sıfatı veriyordu. Peki bu niye dıktan buna dönüşmüş? Çünkü şu K sesi onu sertleştirmiş. Şu I sesi de dık ekindeki K'yi yumuşak G'ye dönüştürmüş. Yani bir yumuşama olmuş. Gök sarı, toprak sarı, çıplak ağaçlar sarı. Bir şey yok. Arkada zincirlenen yüksek Toros dağları. Nasıl Toros dağları? Arkada zincirlenen. Yine sıfat fiili görün. Önde uzun bir kışın soldurduğu, yine dık dik eki, etekler. Hangi etekler? Önde uzun bir kışın soldurduğu. Yine sıfat fiil bakın. Devam ediyorum. Sonra dönen Dönerken inleyen tekerlekler. İnleyen. Nasıl tekerlek? Dönen tekerlek. Nasıl tekerlek? İnleyen tekerlek. Nedir bu enler? Sıfat fiil. Burada bir de kenekine dikkatinizi çekerim. O da bir zarf fiil değil mi? Ne zaman? Dönerken diyor. Peki. Başını kaldırarak boşluğu dinliyordu. Nasıl dinliyormuş? Dinlemek fiil. Fiile sorduğum soru bana neyi veriyordu? Zarf fiil. Al sana bir fiilimsi daha zarf fiil. Gökler bulutlanıyor, rüzgar serinliyordu. Bir şey yok. Serpilmeye başladı. Serpilme. Mek. Bakın. Bir isim fiil tabii ki. Yağmur ince ince. Şimdi kalkıp bu e olarak değerlendirmeyin bunu. Çünkü ince kelimesi fiil değil. Bakın burada duymak fiildir. Ama burada incenin, yani bunu EA olarak değerlendirmeyelim. Zarf fiil değil bu. Son yokuş noktasından, şimdi buradaki uşu da değerlendirmeyelim. Çünkü yokuşla buradaki ış eki, bunu çıkardığın zaman yok diye bir şey kalıyor. Kelimenin kendisi zaten yokuş. Değerlendiriyoruz. Ama bunun sonundakini alabiliriz. Çevrilince erek ip ince diyorduk ya, o ince bu ince. Ne yaptık? Zarf fiil, sıfat fiil, sıfat fiil, sıfat fiil, sıfat fiil, zarf fiil, sıfat fiil. Yine burada bir zarf fiilimiz. Burada bir isim fiilimiz. Burada bir şey yok. Burada da zarf fiilimiz var. Gördüğünüz gibi Faruk Nafiz Çamlıbel'in Han Duvarları şiirindeki fiilimsileri bu şekilde değerlendirmiş olduk. Arkadaşlar konuyu pekiştirmek adına bol bol soru çözmenizi, bu şekilde de pratikler yapmanızı tavsiye ediyorum. Fiilimsiler konusunun ne kadar çok soru çözerseniz konu o kadar pekişir. Hepinize derse katıldığınız için teşekkür ediyorum. Bundan sonraki uygulamalı derslerimizde görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın.